Arkadaşlar selamlar. Nani artık daha güçlü. Neden? Çünkü bugün Nani'yi 11. seviye yapıyoruz. Arkadaşlar daha önceden yaptığım karakterlerim vardı. Yani normal şartlarda 11. seviye yaptım diye çok çok fazla sizle paylaşmıyorum. Bir Stu'yu paylaştım ama sizlerden gelen istekler üzerinde elimden geldiğince hepsini 11'e taşımaya çalışacağım. Bugün Surge, bugün Nani var. Yarın muhtemelen Surge olur diye düşünüyorum. Surge'de yaparız diye düşünüyorum. Bakalım nasıl yapacağız ondan da çok emin değilim ama şu an hali hazırda yükseltmemiz gereken Nani 11. seviye. Nani için hayırlı olsun. Nani'ye de bir kostüm lazım. Yani sevgili Supercell, Nani'ye şöyle çok güzel bir kostüm getirir misiniz? Selinani vardı. Selinani için o zamanlar param yoktu ama şu an yeni bir kostüm getirirseniz Nani için alabilirim. Artık bilmiyorum. Yani Nani'ye bir kostümümüz yakışır. Yani 11. seviye olmuş bir karaktere de bir kostüm. Lütfen sizden ricamızdır. Hemen şu şekilde bir bakalım. Dur. Nani gelmişken hız... Dur ya, hız mı olsun? Yok, hasar olsun abi. Ama hasar da yapamıyorum ki ya. Şöyle kulüp dükkanında var mı? Yok, kulüp dükkanında da hasar yok. Şöyle ne yapabiliriz? Direnç, o kalkan olur abiciğim. Kalkan Nani'ye olur şimdi. Kalkan olur. Hız da olsun madem ya. Nani'ye bir de hız yapalım. Hızlı yapalım yavaş yavaş artık elimizden geldiğince onları hızlandırmaya çalışırız. Şimdi 1918 altınım var arkadaşlar. 1918 altınım var ama dur önce şurada da şeyler de varmış. Şöyle bir bakalım neler var neler yok. Burada görevler de mi varmış? Görevler de gelmiş. Carl gelmiş. Carl'ın görevi var. Tamam, güzel. Elmas kapmaca görevimiz var ama öncelikli olarak şurayı bir kontrol etmek istiyorum ben. Nani'yi tamam yükselttik. Şimdi Surge. Surge az kaldı. Çok az kaldı. Bugün yarın olacaktır diye düşünüyorum 11. seviye. Daha sonra hangisini yapacağız bilmiyorum. Bakın burada daha yükseltmem gereken savaşçılarım var. Sen diye az önce verdim. Daha videoya girmeden önce güç puanı aldım.
So tired.
Verdim ama yükseltmiyorum. Bekliyorum. Neden? Çünkü Surge var. Yükseltmem gereken bir Surge olduğu için altınlarımı da idareli kullanmam gerekiyor. Açmadığım daha birçok kutu var. Kutuları da açacağız tabii ki ama şu an için kutularımı da biriktirmeye çalışıyorum. Ne olacağı belli olmaz. Yani bir karakter gelir, başka bir şey olur, bir yıldız gücüdür, aksesuardır. Kutularımız bir kenarda dursun. Onlara ihtiyacımız var. Aynı zamanda burada maxlayamadığımız bir de Feng'imiz var. Feng'i de maxlayacağız. Yani 8. seviye olduk ama 9, 10, yani en kötü bir 9 yaparız diye düşünüyorum bu Feng'i de. Çok güzel teklifler var abicim, çok güzel ya. Tekliflere bakar mısın ya? Ya arkadaş işte bu teklifleri alırız. Şimdi bu teklifleri aldıktan sonra da şurada da bir sürü kostüm var. Daha ben bunlar için elmas biriktirmem lazım. Para biriktiriyorum arkadaşlar bunlar için. Daha burada almam gereken Karanlık Lord Spike var. Uzay Boğası Bull var. Sokak Ninjası Tara var. Bunları alacağım. Özellikle bu kostüm son şans olarak gelen bir kostüm. Bunları almam lazım. Pilot Colette var. Yani var da var arkadaşlar. Bakın burada bir de Dynamike var. Şu an bunu alırsam Dynamike kaçıncı seviye olacak? 10. seviye mi? Hemen şöyle bir Dynamike'a bir bakalım. Dynamike kaçıncı seviye olacak? Birazdan Nani'yi de deneyeceğim ama Dynamike de aynen. Oh, Dynamike de 10. seviye olacak arkadaşlar ya.
Ya ne yapsam bilemedim arkadaşlar. Buraya çok güzel günlük teklif de geliyor. 1062'yi ben buna verirsem Surge'ü yükseltemem. Kesinlikle yükseltemem. Yükseltebilir miyim acaba? Surge'ü yükseltebilir miyim? Sanırım yükseltemem. Ama Dynamike'a da vereceğim ya. Gelmez abi. Böyle şeyler her zaman gelmiyor. Dynamike da alsın. 856 altınımız kaldı. Şimdi Nani. Nani neredesin Nani'cim? Sevgili Nani. Seninle bir oynamak istiyorum şu an. Neredesin acaba? Şu an Heh, tamam gördüm. 11. seviye Nani misin be? 11. seviye. Şöyle çift hesaplaşmada günün adayları haritasına bir girelim arkadaşlar. Bir bakalım. 11 seviye Nani. Severiz. Çünkü canlı yayınlarda falan biliyorsunuz ki Nani'yi çok fazla kullanıyoruz. Özellikle sizlerle etkinlikler yapıyoruz. Sizlerle oynadığımız zaman baya baya Nani'yi kullanıyoruz biz. Özellikle bizim Map Maker'da yaptığımız bir haritamız var. Al sana bombe diye. Orası tam böyle Nani'lik. Şöyle şurada mısın? Yok orada da değil. Abi yanlışlıkla aksesuara bastım ya. Çok iyi. Hop. Niye ben isabet ettirim bak bak. Acemiliğimize geldi arkadaşlar. Abi tek attım. Tek attım. İnanılmaz. Şöyle bir bakalım. Nani ya. Nani arkadaşlar ya. Nani'yi sevenler bir artı bir yazabilir mi? Benden de bir artı bir gitsin Nani arkadaşlar. Nani'yi sevenler yorumlar kısmına bir artı bir yazabilir mi acaba? Hop. Hop bir dakika. Bir dakika. Hop ben mi gittim? Hayır. Hayır abi ben gittim abi. Aga be. Aga be biraz acemiliğime geldi ya. Ya tabletle uzun hep telefonla oynadığım için tabletle de biraz bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Tablet niyeyse bilmiyorum, ekrana bayağı bir büyük geliyor bana. Devam edelim. Tablet biraz elime büyük geldiği için yani alışınca tabletle çok daha güzel oynuyorum aslında Brawl Stars'ı. Ama tabii ki şu an için elimiz biraz soğuk. Abi ben oraya giremem. Ben şöyle kaçacağım. Abi Shelly ile Bibi aynı yana gelmezsin be. Hayır be. Hayır be. Abi Shelly ile Bibi aynı yere de gelmezsin ki be. Surge'cüm sen alırsın be artık onu orada. Yapacak da bir şey yok ki. Adam ne yapsın orada artık yani. Yapacak bir şey yok ama ben bir 3 saniyem kaldı. 2 saniye sonra oradayım. Sıkıntı yok. Kim öldürdü beni? Bak kaçtı hemen Bibi. Abi şunu göndereceğim. Hop abi niye olmadı bu? Gittim mi? Abi böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ne tur attık be. Ne tur attık be şurada. İlginç ve değişik bir harita. Frank sen ikisini birden alırsın abicim oradan. Ben şöyle gideyim. Şuralarda bir Dynamike gördüm sanki. Şöyle. Hop şöyle Dynamike. Hop sen gittin galiba. Oo oradan Tara gitti. Dynamike de şuralarda bir yerde yanılmıyorsam.
Oo, Surge mü? Bir dakika. Bir dakika. Oradan robot birisini kovalıyor hemen. Aa abi. Abi Shelly de olmaz. Yani bir çalıda Shelly ile karşılaşmazsın. Yani oyunda o kadar karakter arasında Shelly ile karşılaşmak çölde kutup ayısıyla karşılaşmak gibi bir şey. İşte şansımı görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Ama haritayı beğendim. Harita güzel. O yüzden haritaya like atacağım ben. Hemen şu şekilde devam ediyorum. Bakacağım. Nani daha bir deneme fırsatı bulamadık ki Nani arkadaşlar. Normal haritaya... Abi bu nedir ya? Böyle bir haritada oynamak istemiyorum. Bu haritalara hiçbir zaman like atmıyorum ben arkadaşlar ya. Böyle kısa sürede biten haritaları bilmiyorum ama bitti zaten yani. Aha bitti mi? Abi ben buradan Nani'ye çıkarsam inanılmaz olur. Abi Nani ile kazandık. Böyle bir şey olabilir mi ya? Genelde Jackie, Gale gibi karakterler kazanıyor buralarda. Şöyle bir normal haritaya bari girelim arkadaşlar ya. Burada şansımız deneyemedik ya. Abi harabede de ben bunu deneyemem ki ya. Harabede deneyemem ama burada deneyebilirim. Şurada hesaplaşmaya bir savaş topuna bir girelim arkadaşlar. Gerçi buraya takımla da girmeyince olmaz ya. Şimdi 700 kupada da takımla girmek gerekiyordu. Keşke Discord'dan birkaç tane arkadaşımızı alsaydık. Kulübümüzden de gelin arkadaşlarımız olacak olurdu illaki. Evet, Bibi geliyor. Bibi. Hayır. Güzeldi, güzeldi. Sütü. Sütü da çok iyi yalnız. 11. seviye Sütü yaptık biliyorsunuz ki. İnanılmaz arkadaşlar. 11. seviye Sütü de gerçekten çok iyi karakter. Ya arkadaşlar Sütü ve Mortis varken bunu alamazsak artık olmaz ya. Yok yok olmaz hocam. Olmaz. Hayır orada ölürsem sıkıntı. Sütü tek başına bir şey yapamaz ya. Arkada destekle geliyor adam. Abi helal sana Sütü be. Helal be Sütü sana. Helal be. Bravo be. Abi sen ama olmaz yani. Hop ne oluyor? Bir dakika bir iyileşmem lazım arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Çok iyi çok iyi. Sen Sütü inanılmazsın ya. Sütücüm seni tebrik ediyorum Sütü ya. Vallahi helal olsun sana. İşte otomatik de basmayacağım be. Ah be, ulti boşa gitti ya. Böyle bir şey olamaz. Çok heyecanlandım şu an. Niye heyecanlandım bilmiyorum. Ya video çekerken heyecanlanıyorum ya. Normalde vallahi çok daha rahat oynuyorum arkadaşlar ama video çekerken inanın çok heyecanlanıyorum ben. Bak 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 bak. Bak bu da buradan geliyor. Bak ya. Abi bu maçı vermeyiz biz artık ya. Ben inanmıyorum artık vereceğimize.
Tamam. Abi siz koruyun yeter ki. Bak lütfen. Abi yapma, o kadar da değil ya. Üstüne gitmen lazımdı senin ya. Ultim de vardı. 22 saniye şu an çok sıkıntılı. Abi çok sıkıntılı, evet. Ne yazık ki sıkıntılı. Artık yapabileceğimiz de çok bir şey kalmadı. Ben hemen şöyle gidiyorum abi. 8 saniye, artık yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Neyse, arkadaşlarımız gerçekten iyi iş çıkarttılar ama tebrik ediyorum. 11. seviye Nani. Takımla girseydik alırdık belki. 11. seviye Nani hiç yakışıyor mu ya? Arka tarafta böyle error veriyorsun ya. Kırmızı sarı kırmızı sarı bir şeyler oluyor Nani ya. Mortis ayakta kal yiğidim. Yakışıyor mu sana öyle yakılmak? Sütü kendine gel aslan. Sütü. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. 11. seviye Nani. Yani sonuç olarak takımla girdiğimiz zaman, ki biz Discord'daki arkadaşlarımızla oynadığımız zaman gerçekten inanılmaz şeyler yapabiliyoruz ve Nani'nin de 11. seviye olması benim için çok çok büyük bir avantaj oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.